Tabii bütçe görüşmelerimiz sonuçlandı. Milliyetçi Hareket Partisi Gümüşhane Milletvekili olarak da ben de seçim bölgem Gümüşhane'ye gelirken önce Samsun'daki değerli hemşehrilerimize misafir oldum. Orada federasyonda dernek başkanlarımızın da katıldığı köy derneklerimizin onun üzerinde derneğimiz var. Başkanım orada federasyonumuz da var. Orada hemşehrilerimizle bir araya geldik.
Biz de kurmaya çalışıyoruz
Çok da güzel oldu. Şimdi de buradayız, Trabzon'dayız. Buradaki hemşerilerimizi, dernek başkanımızı ve hemşerilerimizi ziyaret ediyoruz. Buradan da memleketimize geçeceğiz. Tabii Gümüşhane nüfus itibariyle en az 3 katı dışarıda yaşıyor. Ben de bir gurbetçi çocuğuyum. Başta İstanbul olmak üzere Ankara, Kocaeli, Sakarya, İzmir, Antalya, Trabzon, Samsun.
İzmir.
Türkiye'de olmadığımız yer yok. Yani ben çok gezen birisiyim. Mesela Çukurca'da varız, Hakkari Çukurca'da. Mesela Hatay'ın sınırında, Suriye sınırında varız. Mesela Bulgaristan sınırı Kırklareli, Demirköy'de varız. Yunanistan sınırı Edirne'nin ilçelerinde varız. Nüfus olarak varız. Tek tük değil yani. Ciddi varız yani. Isparta'da varız. Yani olmadık yer yok. Ben de vekil olmadan önce gezerken, hemşerilerimizle dolaşırken verdiğim söz vardı. Bir, kesinlikle ve kesinlikle ben liseden beri ülkücüyüm, Türk milliyetçisiyim ama seçildiğimiz anda söz verdik, parti ayrımı yapmayacağız. Bölge ayrımı yapmayacağız. İlçe ayrımı yapmayacağız. Köy ayrımı yapmayacağız. İki ve en önemlisi Gümüşhane'nin dışında yaşayan hemşerilerimizle mutlaka her yerde gideceğiz, bulacağız, ziyaret edeceğiz. Bundan dolayı da seçimlerden sonra Eskişehir, Sakarya, Kocaeli, Bursa, Ankara, İstanbul'da da birkaç yere gittik. Etkinliklerine tamamına katıldık. Bugün de Samsun ve Trabzon'dayız. Buradaki hemşehrilerimizle bir aradayız. Fırsat buldukça diğer illerimize de gideceğiz. Yani federasyonumuzun, derneğimizin olduğu İzmir'e, Antalya'ya mutlaka gideceğiz. Oradaki hemşehrilerimizi ziyaret edeceğiz. Buradaki maksadımız hem hemşehrilerimizle hasret gidermek hem de ben şuna inanıyorum. Gümüşhane'ye buradan bir enerji, buradan bir katkı sağlayabilir miyiz? Veya buradaki hemşerilerimiz şunu bilecek ki Musa Küçük evet Gümüşhane milletvekili ama hemşerimiz olarak bizim de vekilimiz. Bu ziyaretlerimizin bir amacı da buydu kardeşim. Bunun için de buradayız. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum kardeşim.